Örmeyi çekecektim ben.
Tamam.
Örmeyi çekelim. Tamam.
Örmeyi detaylar çekecektim.
Tabii tabii. Kadın çünkü elinin şeyiyle siliyor.
Evet evet.
Ya kendi gözyaşı kendi eline damlıyor. O halde.
Tamam.
Yani bu damlama yaşı topuzdan önce.
Tel tel boğuluyorum aman, yok ilacı bunun, tez gel. Kollarında kör düğümler, çözülmez mi gönül? Ağrısında durur cevabı ama bakmıyor ki gözüm.
Klip için hikaye kurgulamıştım kafamda. Bunu eşime anlattım. Eşime anlattığımda çok etkilenmişti. Daha sonra bunu böyle bir yazıya döküp onlara mail atmamı istedi. Ben başta karşı çıktım. Çok böyle etkili olacağını falan düşünmedim. Çünkü sürekli göz önünde olan insanlar sürekli bu tarz mesajlar, mailler, yorumlar geliyordur. Şansımızı deneyelim dedik, gönderdik maili. Maili gönderdikten çok kısa süre sonra bir teşekkür maili geldi. Direkt Mabel Matiz'e ileteceklerini söylediler. Ardından bir iki gün sonra Instagram hesabında Mabel Matiz'in bir duyuru yayınlandı. Bir sonraki klibimiz Boyalı Saçların parçamıza çekilecek. Sizlerden bu klip ile ilgili fikirler bekliyoruz diye bir duyuru yapıldı. Yaklaşık bir aylık bir süre tanındı. Bu sürede işte benim gibi işte aklına bu kliple ilgili bir düşünce gelenlerin fikirlerini almak istediler. Bir sürü mail gelmiş. Yani 2000 üzerinde bir başvuruda bulunmuş. Bu gelen hikayelerin arasında benim hikayemi biraz daha kendilerine daha şarkıya daha yakın bulmuşlar. Bunu çekmeye karar vermişler. Sonra daha sonra bana ulaştılar. Beni İstanbul'a davet ettiler. İstanbul'a gittik, kendilerinde işte ekiple, Mabel Matiz'in ekibinde görüştük. Ben fikirlerimi sundum kliple ilgili. Fotoğrafçı olduğumuz için işte mekanla ilgili de birkaç böyle tavsiyede bulunduk. Bursa'da bu tarz mekanların çok fazla olduğunu, yani çekim konusunda yardım edeceğimizi sunduk. Onlar da bize sağ olsunlar güvendiler. Mekan belirleme konusunda bize biraz öncelik tanıdılar. Mekanlar için alternatif sunduk. Sonra bu köyü, Sultaniye Köyü'nü çok beğendiler. Bu köye beraber önce bir keşif gezisi yaptık. Yönetmenimiz, görüntü yönetmenimiz, Sayın Nesimi Yetik hocamız, Vedat hocamızla beraber. Bunlar çok beğendiler köyü. Köy içinde bu sefer klibin senaryosuna uygun olan evleri aradık. Yaklaşık köydeki bütün evleri teker teker gezdik. İç mekanlarını, işte avlusunu. Çünkü senaryoda avluda geniş bir avlu olması gerekiyor. İşte gelinin çıkaracağı sahneler var. Gelin ev içerisinde çekilen planlarda böyle ışık açısından değerlendirecek yerler var.
Sallasanıza.
O şekilde böyle bir mekan bulduk. İşte bu gördüğünüz evde.
Karar kıldık. Ev sahibi gayet böyle misafirperver şekilde karşıladı bizi. Kabul etti projeyi. Şimdi onun çekimlerine başladık. Şu an hep beraber buradayız.
Efendimiz nasıllar bugünlerde?
İyiyim iyi. Çok iyi.
Allah efendimiz.
Ya bu sitemi kollarına al, yanayım ya ben derdime. Göremediğim gözyaşımı silemedim gömleğine. Ya bu sitemi kollarına al, yanayım ya ben derdime.
İnsanları çekeceğim ya.
Sen şeylere mi başladın?
Tabii bunların arasından ben insanları çekeceğim. Şu an insanları çekiyorum. Hani müziği vermezsek, oraya gelmezsek durup bakıyorlar sadece.
O zaman müziği vereceğiz. Devam, devam.
Evet, aynı şeyi vermemiz lazım.
Tamam.
Yani o şeyi.
Netlik şeyde olacak, arkada olacak.
Tabii daha çok net arkada. Onları çekiyorum işte.
O zaman biz sürekli oynadıkları alanları bir daha, bir daha, bir daha vereceğiz.
Evet.
Tamam, şimdi hadi.
Hadi.
Saklayacağım ben bunları. Çok teşekkür ederim.
Ya bu sitemi kollarına al, yanayım ya ben derdime. Göremediğim gözyaşımı silemedim gömleğine. Ya bu sitemi kollarına al, yanayım ya ben derdime. Yetiremedim, doyuramadım, bitiremedim aman. Ben bu canı şerefine vurdum ama öldüremedim.
Dur şu dedeyi koyayım şöyle.
Gel gel. Gel abi. Gel.
Ha.
Eğitim sahnesi için şey. Hazırız. Oyun.
Hadi abi. Bir daha yap. Büyük yap.
Bir daha yap, büyük yap.